İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün iki konu üzerinde duracağım. Bunlardan birincisi İngiliz Lordlar Kamarası ile ilgili gelişmeler. Diğeri de Zengezur Koridoru. İngiliz Lordlar Kamarası ile başlayalım. İngiltere'de biliyorsunuz iktidara gelen İşçi Partisi daha seçim kampanyası sırasında ve yine seçim manifestosunda dedi ki böyle ömür boyu lordluk olur mu? Biz burada bir reform yapacağız. Hatta genel tutumu İşçi Partisi'nin Lordlar Kamarası'nı tamamen reforme edip oraya da seçimle artık sadece insanlar gelebilsin bir üst meclis olarak böyle bir düşünceleri vardı. Ama seçim manifestolarında dediler ki biz iktidara gelirsek Lordlar Kamarası'ndaki böyle miras yoluyla e, atadan gelen bir bağla e, burada lordluk yapılmasına izin vermeyeceğiz. Çünkü çok yaşlı hale geliyorlar. Ömür boyu bu çok normal değil. Gerçekten de Lordlar Kamarası çok kalabalık. E, yani sayısı da belli değil. İşte sekiz yüz civarında, çünkü birisi ancak öldüğünde ayrılıyor. Şimdi işte bu seçim manifestosunda verdiği sözü yerine getiriyor. İngiliz e, İşçi Partisi iktidarı parlamentoya bugün bir yasa teklifi göndermiş durumda. Buna göre e, seksenin üzerinde olan, yaşı seksenin üzerinde olan lordların görevine son verilecek. Şimdi buna tabii muhafazakarlar karşı çıkıyor. Bunu her ne kadar muhafazakarlar deseler ki işte biz bu bizim geleneklerimiz, değerlerimiz vesaire, yani bir muhafazakarlık üzerinden karşı koysalar da bir de parlamento aritmetiği var. Lordlar Kamarası'nda e, bu düzenlemeden etkilenecek olan doksan iki kişi var. doksan iki lord var. doksan iki lordun yarısı muhafazakar. Geriye kalanların içinde az bir miktarda işçi partili veya liberal demokrat olsa bile büyük bir bölümü, yani geriye kalanların büyük bir bölümü de e, İngilizlerin crossbencher dediği ya tarafsız iki partiye de mensup olmayan veya başka partilere mensup olmayan lordlar. Dolayısıyla e, baktığımızda fiilen Lordlar Kamarası'nda bu yarım bir adım da olsa muhafazakarların etkinliği kırılıyor. Biraz daha da e, zayıf hale geliyorlar. Yani işin gerçeği Muhafazakar Parti bunu kaybetmek istemiyor. Aslında İşçi Partisi öteden beri bu görüşe sahip. Ee, yani bu mevcut iktidar döneminde değil, daha önce de Lordlar Kamarası'nı şöyle bir biçmişti, biraz sayılarını azaltmıştı, daha kalabalıktı. Ama şimdi yeni bir iktidar dönemi yakaladılar.
Bunu da ilk adım olarak görmek lazım. E, konuşmamın başında söylediğim gibi e, bir süre sonra aslında tamamen bir seçimle gelen üst meclis, üst parlamento kanadı şeklinde düzenleme yapma niyetleri açık. Ee, yani öyle anlaşılıyor ki bildiğimiz Lordlar Kamarası artık tarihe karışacak. Bu da yeni, önemli ikinci bir adım. E, son tahlilde günün birinde artık işte bir zamanlar lordlar vardı. Bunlar Lordlar Kamarası'nda şu şekilde bu şekilde diye artık tarihe mal olmuş olarak konuşacağız. E, çok haksız da sayılmazlar açıkçası. Bunu da bir satır söyleyeyim size de. E, çünkü mesela Napolyon'u yenilgiye uğratmış olan komutanın torununun torununun torunu tamamen o bağı üzerinden e, mesela Lord şu anda veya eski başbakanlardan birinin oğlu vesaire. O yüzden e, yani bir haklı tarafı var ama tabii siyasi dengeler bakımından bunun sonuçları da var söylediğim gibi. Bu bahsi burada kapatıyorum efendim. İkinci konumuz Zengezur Koridoru. Bu şu bak, yani birçok yazılar yazıldı, makaleler yazıldı ama şöyle özet, özlü birkaç cümle kurmak istiyorum. Ee, bu koridorun önemi ne, taraflar ne düşünüyor, mevcut güncel tartışmalar ne? Çok özlü birkaç cümle e, ile de olsa sizlere bilgi vereyim istedim. Yani birçoğunuz zaten konunun uzmanları bunu yakından takip ediyor. Bildiğiniz üzere İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra bu imzalanan ateşkeste Nahçıvan'ın, yani diğer birçok konu meyanında bu Nahçıvan'ın Azerbaycan ana kıtasına bağlanacağı bir koridorda, daha doğrusu böyle bir bağlantı da öngörülmüştü. Kara ve demiryolu. Ee, buna Zengezur Koridoru diyoruz meşhur şekliyle. Tabii bu olursa hem Nahçıvan ve Azerbaycan arasında bağlantı olacak, hem de Türkiye, Azerbaycan üzerinden e, Orta Asya'ya ta Pekin'e kadar e, bağlanmış olacak. Hatta bir açıdan bakarsak Londra'dan işte Türkiye'ye, Türkiye'den o bölgeden ta Çin'e kadar gidecek bir e, stratejik önemi olan bir gelişme olur bu. Bu konuda Ruslar ne diyor? E, geçen geçtiğimiz dönemde Rus Dışişleri Bakanı Lavrov dedi ki, yani bu Ermenistan şimdi ayak sürüyor ama kardeşim siz iki bin yirmi yılında ateşkes, imzalanan ateşkes belgesinde onun dokuzuncu maddesinde siz bunun altına imza attınız mı? Attınız. Dolayısıyla Paşinyan sen bundan kaçınamazsın. Ermenistan ne diyor? Ermenistan diyor ki tamam evet dokuzuncu maddeye imza attık ama Bu koridor anlamına gelmiyor. İşte bunun yorumuyla ilgili farklı görüşler ifade ediyor. Buna e, Azerbaycan, Rusya veya e, destek verirken e, işte Ermenistan'da bunu başka türlü yorumlamak isterken asıl karşı çıkan e, İran. Çünkü İran'ın şu endişesi var. Diyor ki benim komşu sayımı azaltıyorsunuz. Bölgedeki bu, bu e, hem jeostratejik önemi bakımından hem de ikili Ermenistan'la sınır kapısı da var, ikili ekonomik ticari ilişkiler de var. Hem Azerbaycan hem Türkiye benim topraklarımı kullanıyordu. Şimdi ben buradan yalıtılmış olurum böyle bir durumda. Öyle bir endişe taşıyor. Dolayısıyla hani böyle bir koridor olacaksa bile bu benim yalıtılmam anlamına gelmemeli. Ee, böyle çok güçlü itirazları var. Bu önceki Cumhurbaşkanı döneminde de böyleydi. Bugünlerde de buna benzer yorumlar, değerlendirmeler İran basınına da yansıyor. Şimdi buradaki sorun nasıl çözülecek? Ee, tabii işte burada diplomasimize büyük bir görev düşüyor. Yani bütün tarafların uygun bir formülle bunu hayata geçirmeleri, tabii ki daha önce imzalanan anlaşmalar, belgeler ışığında hayata geçirmeleri beklenir. Ama bu dosya İran'la Rusya arasında da şimdi bir problemli konu, çözüme kavuşturulması gereken bir konu. Yine İran'la Türkiye arasında da çözüme kavuşturulması gereken bir konu. E, ayrıca bu koridorun tabii şu boyutu da var. Sadece Rusya tarafından kontrol ediliyor olması, Rus istihbaratı, güvenlik güçleri ve bütün teçhizatıyla e, kontrol ediliyor olması, e, o da e, üzerinde düşünmemiz gereken bir boyut. Belki Türkiye'nin de bu bağlantı yolu üzerinde e, bir rol sahibi olması, yani böyle hem Rusya'yı hem Türkiye'yi hem İran'ı hem Azerbaycan'ı hem e, Ermenistan'ı tatmin edecek bir diplomatik yöntemle bir formül bulunması çok büyük değer taşıyacaktır efendim. Bugünlük de burada duruyorum. Bu konuda bir e, hatta iki haritayı da bu videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Bir dahaki e, videoda başka konularla veya başka önemli bir gelişmeyle tekrar buluşmak üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.